Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün portakallı kek yapacağız. Portakalları ikiye ayırıp suyunu sıkacağım. Ben altı tane portakal orta boy sıkıyorum. Son parçamızı da sıkıyorum. Önce yumurtamı ve toz şekerimi bir su bardağı üç yumurta ekliyorum. Beyaz köpük oluncaya kadar karıştırıyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir su bardağından iki parmak eksik. Sütümü ekliyorum bir su bardağı. Portakal suyumu da yavaş yavaş ekliyorum. Hafif renk alıyor. Portakal rendemi koyuyorum. Bir portakal rendesi. iki paket kabartma tozu ekliyorum. Yavaş yavaş köpüğü öldürmesin diye karıştırıyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Bir su bardağı eledim. Bir tane daha ekleyeceğim. Evet, şöyle akışkan bir olacak. Toplamında üç su bardağı un kullandım. Çok katı olmasın.
Şöyle bir iki kere vurduktan sonra yüz seksen derecede otuz beş dakika pişmesi yeterli oluyor. Şimdi fırına götüreceğim. Evet, fırına veriyoruz. Kekim pişti. Harika şişti. Şimdi sunuma hazırlıyorum. Evet, sunumumuzu yaptım. Şimdi bir de tabağa alacağım bir dilim. Evet, çok güzel oldu. Kekimiz harika şişti. Herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.